Mutluyum. Yani bugün burada olduğum için çok mutluyum. Aynı zamanda bu projenin parçası olduğum için yani şey zaten başından beri hem çok onur duydum hem de yani böyle bir şeyin parçası olmak gerçekten çok güzel bir şey. O yüzden önemli.
Anlamlı bir proje. Sizin de hikayenizle yer aldınız ama biraz da değişik isminizle ilgili neler bahsedersiniz kendi hikayenizden?
Kesinlikle. Hı hı, evet. Evet. Ya benim için ya açıkçası şey bir hikaye. Hayatım boyunca çünkü ismimle alakalı sıkıntılar yaşadım yurt dışında. Ve onun yani yolculuğu, çünkü Amerika'da hele oyuncu olmak isteyince tabii habire ismini niye değiştirmiyorsun, ama o biraz yani işte hikayede de yani görürsünüz, yani Türk kimliğime tutunmakla alakalı bir mücadele en sonunda şey.
İsim derken söyleme tarzı mı? Hani söyleyemiyorlar mıydı?
Tabii yani Kerem çok değişik bir isim onlar için ve yani bir sürü şey Kerem, Kareem, bir sürü şey söylüyorlar, söyleyemiyorlardı.
Nasıl söylüyorlardı mesela siz?
Ama orada işte şey yani çocukluğumdan bir sıkıntı olduğu için o işte telaffuz olayı, ismimi doğru söylemeleri falan. Ama orada şeyi fark ediyorsun, yani değişik kötü değil. Temeli o. Yani değişik iyi bir şey.
Sizi yalnız bırakmadı. Siz neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Yani çok yoğun bir program olmasına rağmen yurt dışına gidiyor, geliyor.
Evet.
Ama çok teşekkür ederim.
Ya olur mu?
Bugün birlikteyiz.
Olur mu?
Çok da hani projeyi anlattığımda yaklaşımı gerçekten her şey çok güzeldi. Çok da keyifli bir yazı kaleme aldı.
Ya, evet.
Güzel kalbine sağlık.
Yo, çok teşekkür ederim. Yani senin güzel kalbine sağlık.
Yurt dışındaydınız, neler yaptınız?
Yurt dışındaydım.
Bayağı bir iş güç.
Evet. Evet, birkaç görüşmeler, toplantılar, yeni dostlar edinmeler falan güzeldi.
Haberleri geldi yeni dostlar demişken.
Güzeldi, evet, evet.
O
Önce Antonio Banderas'ı soralım.
heh,
Çok güzel paylaşımlar yaptınız.
Hı hı, hı hı. Evet, ya güzel güzel dost olduk. Tabii öyle bir usta bir oyuncuyla bir araya gelebilmek, ondan sonra bir takım şeyler paylaşabilmek, bir takım şeyler dinlemek, duymak çok değerli bir şey. O yüzden bakalım ama evet, iyi arkadaş olduk.
Beraber bir projeye dönüşür mü peki ileride?
Ay, konuştuk, konuştuk. Bakalım yani şey projeye bakar ama şey iki tarafta istekli gibi.
Çok yoğun bir spor yapıyorsunuz bu son dönemlerde. Bir şampiyon gibi hazırlanıyorsunuz son sosyal medyadaki videoda.
Evet. Evet, bir şey çalıştığım bir markanın çekimleri var. Onun için bayağı bir hazırlanıyorum, evet.
en sonki videonuz bayağı bir boksör gibi yani. Normal ringe çıkar gibi.
Yok yok ya o kadar değil de sağ olun sağ olun. De bir şeyler yapıyoruz.
Bu İspanya gidişine de boş dönmedi diyorlar. Yeni bir kız arkadaşınız varmış, İspanyol oyuncu.
<laughs> Boş sohbeti de.
Yani o tabir de çok hoş değil ama yo yani
Kalbiniz boş dönmedi.
Kalbiniz.
Kalbiniz boş dönmedi
Yani şey, ya o mevzulara çok girmeye gerek yok bence şu an burada. Ama
En azından olup olmadığını.
yo yani bence şey yani ya,
Doğruluk payı var.
yok, yo, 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 hiç oralara girmeyeceğim. Daha ziyade bence bir tık bu konuyla alakalı bence kafa yapımızı değiştirmemiz lazım. Hemen aşk haberleri, hemen bilmem ne haberleri. Yani yanlış. İnsanlar tanışır, insanlar bir şey yani öyle diyeceğim bu kadar.
Tanışma aşaması.
Yani şey, yani dediğim gibi çok ve yani açıkçası beni rahatsız eden kısım şu, özel hayatım, tabii anlıyorum neden konuşuyoruz bunu ama şu an gündemimizde konuşulması gereken o kadar çok önemli şey var ki bu değil. Bu değil. Yani ben de onun yerini almak istemiyorum. Çünkü gerçekten ülkemizden tutun dünyada büyük ve ciddi olaylar var. O yüzden benim özel hayatım onların yanında hiç önemli değil. Hiç de bir önemi yok. Öyle.
Peki yeni proje var mı? Neler bekliyor bizi bugün?
Olacak inşallah. Görüşme aşamasındayız ama güzel gidiyor görüşmeler. Yakında da inşallah, değil mi Günfer? İnşallah güzel haberleri paylaşacağız.
Dizi mi, film mi?
Dizi olur. Dizi olur. Film de olabilir, bilmiyorum. Yani her şeyle görüşüyoruz.
Yurt dışından da birçok teklif alıyorsunuz herhalde. Oradaki
İspanya'dan birçok teklif gelmiş. Hatta bir menajerlik şirketiyle anlaşmışsınız orada.
Hı hı.
O doğru mu?
Hı hı, evet. Evet.
Orada mı olacak bahsettiğiniz proje yoksa Türkiye'de mi?
Yani orada da olma ihtimali var. Hangisi önce olur bilmiyorum ama yani Türkiye zaten evim, o yüzden Türkiye'de her zaman proje yapacağım.
peki yurt dışı yurt içi kıyaslarsanız ne gibi farklılıklar var?
Daha rahatlar. Bence ne bileyim yani yani bence şey yok.
Hangi anlamda daha rahatlar?
Aşk hayatı sormuyorlar.
<laughs> Yok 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 yok. Şey kendilerini yani bence o kadar ciddiye almıyorlar. Çok şey önemsemiyor. Yani hayatta daha önemli şeylerin olduğunun farkındalar. Belki farklı olan şey o olur.
Ciddiye almıyorlar dediniz oyuncular mı yoksa genel?
Evet yani rahatla, aynen öyle. Yani daha bir insanız hali var.
Sizin kariyer planlamanızda peki Türkiye odaklı mı, gerçekten yurt dışında odaklı mı? İlerleyen yıllarda siz kendinizi nerede görmek istiyorsunuz bu açıdan?
Ya bilmiyorum, bence ya tabii ki de hep bir yurt dışı hayalim oldu. Çocukluğumdan beri oldu. Ama bunun esas sebebi şey yani bence herhangi bir vatandaşımız gibi ülkemizi güzel bir şekilde uluslararası platformlarda temsil edebilmek. Bu gurur verici bir şey olur. Öyle.
Peki var mı?
Yes.
Teşekkürler.
Harikasınız. Teşekkürler.